Hepinize günaydın. Gününüz aydın olsun inşallah. Sibel bacınız yine ortalığı dağıttı, birbirine kattı diyebilirim. Şöyle mutfağın halısıyla masanın altındaki yolluğu kaldırdım canlar. Ramazan ayında vermiştik aslında yıkatmaya da. Ama hani 2-2,5 aydır kullandığımız için haliyle mutfak burası sonuçta. Şu sandalyeyi koyayım şuraya. Geçmeye yol olsun. Hani sürekli de bastığımız için ister istemez kirleniyor, lekeler oluyor. Her ne kadar lekeler görünmese de. Bulaşık makinem var boşalacak. Ocağa yemek koymam lazım. Taşlık almıştık marketten. Önce bunu bir düdüklüde 15-20 dakika haşlayıp ondan sonra sebzeli bir şekilde pişireceğim. Aksi takdirde çok geç pişiyor ve çok sert piliç taşlık. Bilirsiniz belki. Bulaşık makinem de var boşalacak. Bugün yapılacak gene işlerim var. Önce yemeğimi koyacağım. Ondan sonra o pişerken de evimin işlerine bakacağım. O zaman bana kolay gelsin canlar. Size de iyi seyirler diliyorum.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my Chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Mutfaktaki işlerimi hallettim. Hemen pazara gittim. Pazar alışverişi yaptım. Şöyle aldıklarımı sizlerle de paylaşayım arkadaşlar. 1 kilo Charlie aldım. Charleston. Şöyle 1 kilo yeşil yağ biberi aldım. Kızartmalık. Ya da Ayfer'de de közleyebiliyorum. Çok güzel oluyor. Etli biber yani. 2 demet maydanoz aldım. 1 kilo taze fasulye aldım. Yarım kilo sivri biber. Şöyle 2 kilo kahvaltılık pembe domates aldım. Yemeklik için vardı. Hani böyle yemeklere falan doğramaya. Domates ezilmiş. İşte pembe domates ya, dayanmıyor bunlar. Bunları da kahvaltılık için aldım. Şöyle yarım kiloya yakın mantar bulamadım koca pazarda. Sezonu mu bitti, ne oldu bilmiyorum da bir tezgahta böyle köşeye koymuşlar hemen 2 avuç kadar. Dedim bana bu kadar yeterli. Hani kremalı mantarlı makarna yapacağım. Geçenlerde ablamda yemiştim, çok hoşuma gitmişti. Dedim en azından bir yarım kilo da olsa alacağım. Bir demet marul aldım. Sonra markete girdim. Bir tane şöyle piliç yaprak döner aldım. Bir pakette lavaş aldım. Dürüm döner yapacağım. Ama tabii ki bugün değil. Artık yarına mı olur, öbür güne mi olur bilmiyorum. Toplamda 500 TL para gitti canlar. Şimdi ben bunları yerleştirmeden önce buzdolabımı bir üstünden aldıracağım. Çok aşırı kirli değil ama yine de öyle bir kabasını aldırayım dedim. Ondan sonra da bunları yerleştireceğim yerine.
Mutfaktaki işlerimi hallettim. Şimdi çarşıya gidiyorum. Orada ablam ve yeğenimle buluşacağız. Biraz hava alalım dedik. Çok sıkıldık, çok bunaldık evde. Ve şu an saat 18.30, 6.30 yani. Akşam serinliğine bırakalım dedik.
Hepinize ertesi günden günaydın. Vallahi akşama bıraktık, şimdi sabaha döndük. Bir hayli geç geldik. 10 muydu 11 miydi eve geldiğimizde. Çarşıda o kadar kalabalıktı ki yani akşam olmasına rağmen hem sıcaktı hem kalabalıktı. Alışverişimizi yaptık. Direkt ablama geldim ben. Eşime de söyledim. Dedim ben ablama geçiyorum. Yarın dedim beni almaya gelirsin dedim. Peki dedi o da. Neyse eve geldik. Orada videomu kapattım canlar. Uzatamadım bir daha. Geç bir saat olduğu için. Alışveriş yaptık. Birkaç bir şeyler aldı yeğenim kendisine. Hani işe gidip gelirken rahatlıkla giyebileyim diye. Çünkü havalar çok sıcak ve dar pantolon ya da herhangi bir şey giyilmiyor diye. O yüzden aldıklarımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen göstereyim. Şöyle. Şöyle kot keten bir pantolon aldı. Bileklerde kemik boyu yani. Hepsini de denedi orada. Gerçekten çok güzel. Böyle kumaşı, kalitesi, rahat bir de. Şöyle bir pantolon aldı. Bunun fiyatı ne kadarmış? 400 TL. Şöyle yine ince keten, üfül üfül, bol paçalı bir pantolon daha aldı.
Hepsi birbirinden güzel. Şöyle bel detayı gerçekten çok hoşuma gitti benim de. Yanlardan cepli. Bu pantolonun beli lastikli olanı da vardı. Aynı bu gri gibi. Ama bu hoşuna gitti. Bunu beğendi. Bunun fiyatı ne kadarmış? 300 TL. <coughs> Bir tane de şöyle siyah bol salaş bir ceket aldı. İnce kumaştan. Önü düğmesiz. Düğmeli istemiyorum teyze dedi. Düğmeli olanları da vardı böyle. Düğmeli olanlar benim de hoşuma gitmedi. Böyle hırka gibi duruyor. Yani bunun gösterdiği şeyi, özelliği o göstermiyordu. Dedim onu alma, bu daha güzel dedi. Şöyle geniş kollu, çeyrek kol. Hani şey şu diz, ne deniliyor buna abla?
Dirsek.
Heh, dirsek. Vallahi iki kelimeyi üç edemedim. Dirseklere kadar kolları var ama gerçekten çok güzel. Bunun fiyatı ne kadarmış? 200 TL. Yani fiyatları makbul, bayram üstü. Sizler de biliyorsunuz ki bayramda illaki bir tık fiyatları arttırıyorlar. Hani 200'lük malı 300'ü satmasını da biliyorlar yani. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Şöyle bir tane de minnak bir çanta aldı. Şöyle yılan derisi deseninden.
Bunu da 200'e.
Aynen, bunu da 200 TL'ye aldı. Şöyle yan detayları çok güzel. Benim hoşuma gitti yani.
Pantolonla rengi uyumlu ya, açık renk.
Aynen aynen.
Bej rengi.
Şöyle güzel bir kombin yaparım teyze dedi. İyi günlerde kullansın benim kuzum. İşte böyle canlar. Biz şimdi böyle hazırlandık. Markete gideceğiz. Önce ekmek alacağız. Sonra da markete gideceğiz. Ablamda birkaç eksiklikler varmış.
Pazara da uğrarız.
Onları pazara mı?
Pazara da uğrayalım dedim.
He.
Bugün cuma pazarı var ya.
He, oradan oraya geçeriz o zaman. Yoksa önce yukarıdan aşağı.
Yok, markete uğrarım. Pazara uğrayalım. Zaten marketten pazar aynı yerde ya.
He, tamam öyle yaparız.
Önce markete uğrarız. Sonra pazara uğrarız.
Tamam.
Ekmeğimizi alır geliriz eve.
Tamam olur. Öyle yaparız madem. Evet işte canlar. Gördüğünüz gibi bugünüm de böyle geçti. Bir günüm evde, bir günüm ablamda. Biz böyleyiz. Biz birbirimizden kopamıyoruz, ayrılamıyoruz. Yani 3 gün arayla kavuşuyoruz çok şükür. Neyse, burada ben videomu kapatıyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. İnşallah bayramda yeniden görüşürüz, yeniden buluşuruz. Sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın diyorum.
Allah'a emanet olun.